Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün Pamuk'la saklambaç yapacağız. Gel bakalım. Videoya like atmayı
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Koş şimdi Pamuk nerede? Şey Sezen nerede? Koş, koş. Nerede Sezen? Nerede? Nerede acaba? Nereye gitti? Dolaba mı girdi acaba? Ha? Nerede? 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 Burada mı acaba? Bak bakalım. Aa buradaymış. Koş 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 koş. Ebele koş.
Hadi. Hadi.
Gel bakalım Pamuk. Şuraya koy. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hadi koş bul Sezen'i. Koş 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 koş. Nerede Sezen? Nerede? Sezen nerede? Buldu. Koş. Ebele koş ebele çabuk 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 çabuk. <laughs>
Hilebaz. Senin hilebaz.
Bir, iki, üç. Dur bekle dur. Nerede Sezen? Nerede? Bulamadın mı? Gel bul. Nerede Sezen? Çabuk bul. Pamuk. Nerede? Nerede kızım? Nerede Sezen? Bulamadın hala. Acaba dolabın altında mı? İçinde mi? Nerede? Acaba burada mı? Koş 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 çabuk Ebele. Çabuk koş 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 koş. <laughs>
Oy aşkım hiç yakalayamadın mı beni? Oy yakalayamadın. Evet. Hadi koş saymaya başla. Hadi koş. Hadi.
Gel tekrar sayalım. Gel Pamuk.
Ben şimdi baba. Pamuk'cum sen burada bir dur bakalım. Baba ben.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. <laughs> Sayamadım. Nereye gitti? <laughs> Buldum. Koş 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 koş.
Yataktaydım. Sobe. Merhaba arkadaşlar diyeceğim. Herkese merhaba arkadaşlar. Merhaba, ben Pamuk, Sezen'in köpeğiyim. Merhaba.
Şimdi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm, arkam, sobe, saklanmayan ebe. Hadi Sezen, Sezen nerede? Çabuk bul. Pamuk, Pamuk çabuk bul. Pamuk sonra ararsın. Sezen nerede? Sezen nerede? Çabuk. Hadi ara, ara, ara. Nerede? Nerede Sezen nerede? Pamuk. Sezen nerede kızım? Gel. Nerede? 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 Çabuk bul, çabuk bul. Nerede? Çabuk. Hadi kızım, hadi kızım. Koş, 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 koş.